Havaalanından çıkış gerçekleştiriyor değerli izleyenler. Görüntülerde görüyorsunuz, Cumhurbaşkanımız buraya doğru ilerliyor. Beraberinde Başbakan Yardımcımız Veysi Kaynak, Kahramanmaraş protokolümüzde Sayın Cumhurbaşkanı'na eşlik ediyorlar. Hemen yan tarafımızda da Türk bayraklarıyla Kahramanmaraş halkı Sayın Cumhurbaşkanı'nı karşılayacak. Birazdan on altı Nisan'da gerçekleştirilecek referandum sürecinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk ziyareti Kahramanmaraş'ta oluyor sevgili seyirciler. Cumhurbaşkanlığı korumalarımız şu anda giriş yaptılar. Cumhurbaşkanımızı taşıyan otobüste birkaç dakika içerisinde burada olacak. Ellerinde Türk bayraklarıyla bekleyen MADO personelimiz var. Merhabalar.
Merhaba.
Cumhurbaşkanımız birkaç dakika sonra burada olacak. Otobüsü şu an ilerliyor buraya doğru. Neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyuz. Görmek istiyoruz.
Heyecanlıyız.
Heyecanlı.
Evet. Otobüs ilerliyor değerli izleyenler. Cumhurbaşkanımız şu anda selamlama yapıyor.
Teşekkür ediyoruz.
Evet. Kahramanmaraş'a doğru ilerleyişine geçti değerli izleyenler Sayın Cumhurbaşkanımız. Şu anda Rabia işaretiyle Cumhurbaşkanımız selamlamasını yapıyor değerli izleyenler.
Çok teşekkür ediyoruz. MADO çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet. Cumhurbaşkanımız burada. Kahramanmaraş reisiyle buluştu değerli izleyenler.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Şu an
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan sizleri sevgiyle selamlıyor.
evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kahramanmaraş halkıyla ilk buluşmasını gerçekleştirdi.